Değerli müşterimiz, 30 yıla varan tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar. Hepinize güzel bir çarşamba günü diliyorum. Piyasalara başlarken Uzak Doğu ve ABD vadelilerinin pozitif seyrettiğini görüyoruz. Son dönemlerde tabii ki belli sebeplerden dolayı en önemlisi global olarak <clears throat> Amerikan faizlerindeki yükseliş idi. Bazı çalkantılı günler yaşadığımız muhakkak ama burada hep söylediğimiz bu ABD 10 yıllıklarının 1,5'un üzerinde kalıyor olması piyasaları daha rahatsız edeceğiydi. Burada da son 1-2 gündür daha sakin bir seyir görüyoruz geçtiğimiz günlere göre. Bugün şimdi şu an itibariyle 1.41'ler seviyesinde. Farklı Fed yöneticileri de değişik günlerde piyasanın bu konudaki endişelerini gidermek için yorumlar yapıyor. Ama asıl önemlisi bu ayın ortasında Powell'ın yapacağı açıklamalar olacaktır. Orada da tekrar gerekirse yine ek tahvil alımları yapılabileceğini söylemesi piyasalara tekrar bir bahar havası getirecektir diye düşünüyorum. Çünkü ABD'nin bu pandemi ve sonrası ekstra paketlerle borçlanma ihtiyacı oldukça fazlalaştı. Toplam 8 trilyon dolarlık bir borç döndürmesi gerekiyor 2021 yılında. Bunun için de piyasalara ılımlı ve bu çıkarılan tahvillerin için iştah yaratacak bir ortamı koruması gerekiyor. Aksi takdirde dediğim gibi bu ABD faizlerindeki yükseliş iki sebepten dolayı olabiliyor biliyorsunuz. Birincisi enflasyon beklentileri, ikincisi bu tahvillere yeteri kadar talep olmamasından dolayı, insanların satmasından dolayı ters etkiyle birlikte faizler üzerindeki gözüken faiz yukarı doğru hareket ediyor. Burayı izlemeye devam edeceğiz. Ama bu hafta geçen haftaya göre daha sakin bir seyirde devam ediyoruz. <clears throat> İç gündeme baktığımızda yarın enflasyon verisi var. Önemli Beklenti orada. Bizim beklentimiz 0.80 civarında. Piyasa beklentisi 0.70 civarında. Yani burada tabii ki bizi biraz daha bozacak olan birin üzerinde bir rakamın gelmesi piyasaları kısa vadede yine bir temkinli hale getirecektir. Enflasyon da Nisan ayına kadar, Nisan ayı da dahil olmak üzere bu 2-3 ayda beklentilerden farklılaşma olabilir. Bunu Ocak ayında da görmüştük. Ama ondan sonra daha rahat aylara giriyor olacağız. Benim sene başında işte bu kuraklık ve işte şey fiyatlarından dolayı, gıda fiyatlarından dolayı yazın yaşamamız gereken, normalde yaşadığımız fiyat düşüşleri olmayabilecek endişem vardı ama çok şükür bu 45 gündeki yağışlar biraz bu konuyu düzeltmiş gözüküyor. O yüzden 2-3 ay enflasyon üzerindeki baskıyı biz görüp ondan sonra normalde inişe geçiyor olmamız lazım. Tekrar hatırlatmak gerekirse biz Merkez Bankası'nın enflasyon düşüşüne bağlı olarak son çeyrekte indirimlere başlayacağını düşünüyoruz. Burada herhangi bir değişikliğimiz yok. Ben pazartesi günkü toplantıda da söylemiştim. Yani dikkatimi çeken bir şeydi. Bazen bazı hisselerdeki hareketlerin nedeni global sektörlerdeki olumlu hareketler oluyor. Havacılık da bunlardan bir tanesi. Global havacılık sektörü son bir aydır diğer sektörleri ciddi şekilde daha üstünde getiri sağlıyor. Yani benim gördüğüm kadarıyla hava yolları çok harika bir bilanço açıklamasa da ki bekleniyordu dahilindeydi ve çok kötü bir sene geçirip borçluluğu oldukça artmış olmasına rağmen bundan sonraki seyahatlerin artıyor olacak olmasıyla genel olarak global hava yollarında bir iyimserlik var. Yani tüm hava yolu ve havacılık şirketlerindeki iyileşme bundan dolayı. Dünkü toplantıya katılamadım. Aytunç bir gözlemlemişti, bakmıştı bir takım şeyleri, bana da yazdı ama dünkü toplantıda bahsetmediyse daha sonra bunu konuda bahsederse sevinirim ben de. Onun dışında benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Hepinize iyi seanslar.
Herkese günaydın arkadaşlar. Baktığımızda küresel piyasalara, uzak doğu piyasalarda pozitif hareketler söz konusu. Risk iştahının arttığını görmekteyiz. Bu olumlu. ABD vadelileri hafif pozitif, Avrupa'da vadeliler hafif pozitif. Bunlar hep yeni güne pozitif başlayacağını küresel piyasaların sinyalini vermekte bize. Biz de endeksin yeni güne olumlu başlayacağını düşünüyoruz. Açılışın ardından 1540 seviyesini takip ediyor olacağız. 1540'ın üzerinde Bu noktayı test edeceğini düşünüyoruz. 1540'ın üzerinde 1550 ve 1560 seviyesinde direnç noktası olarak takip edeceğimiz seviyeler kısa vadede bu noktalara doğru yükselişler devam edecek diye öngörmekteyiz. Olası bir geri çekilme yaşanması durumunda ise 1520 ve ana destek noktamız 1500 seviyesidir. Şu an için bir geri çekilme beklemiyoruz. 1500 seviyesinin üzerinde kaldığı sürece 1570, 1582 seviyeleri takip edeceğimiz ana hani yukarıda noktalarımız kısa vadede olumlu görüntü şu an için devam ediyor. ABD 10 yıllık tahvilleri 1.40 seviyesinde. Burada da bir sorun yok. En azından düne göre daha iyi. Şunu da belirtmek isteriz. Dün bir ara dolar endeksi 1.91.39 seviyesine kadar çıktı. Ama şu an için 91'in altında 90.81 seviyesinde. Bu da tabii ki olumlu bizim için 91'in altında olması, hatta 90'ın altında olması daha da piyasaları canlandırır diye düşünüyoruz. Bir maç önerisi verdik arkadaşlar. Burada hatırlarsınız ki uzun zamandır zaten taktiksel olarak beğendiğimizi söylüyoruz bunu ama baktığımızda yılbaşından bu yana bir satış baskısı altındaydı. Kabaca bir düşüş trendindeydi. Dün yapılan hareketlerle gelen alımlarla düşüş trendini kırınca biz de önerimizi verdik. Yeniden 200 günlük ortalamasının üzerine çıktı. Bir maçta yukarı yönlü hareketlerin devam edeceğini söyleyebiliriz. Ereğli dün altını çizdik. İyi bir yeri kırdı. Orada bir satış baskısı vardı dün ama bence iyi kapattı ve şunun altını çizelim. Bugün HRC fiyatları %4,5 yukarıda arkadaşlar. Bu çok önemli. Böyle bu yükselişlerde Ereğli'ye bu olumlu yansıyor. Unutmamakta fayda var. 15.40'lara doğru bir atak, 15.40'ı kırması durumunda 16'lara doğru bir hareketlenme görme ihtimalimiz yüksek. Kardemir'de de 7 seviyesi kritik. Bu noktayı kırması durumunda burada da yeniden 7.19 ve 7.50 seviyelerine doğru ataklar görme ihtimalimiz yüksek diye söyleyebiliriz. Bunun dışında Petkim geldi. Beklentimiz 359 milyondu. Konsensüs 376 milyondu. Bunların çok üzerinde 663 milyon TL net kar açıkladı. Bu kadar sapmanın olmasının sebebi gün içerisinde zaten analist arkadaşımız mail gönderecektir ve görüşümüzü aktaracaktır. Genel olarak diyeceklerim bu kadar. Olumlu bir güne başlıyoruz. Pozitif hareketler bugün hisselerde görürüz diye düşünüyorum. Diyeceklerim bu kadardı. Herkese iyi seanslar, iyi günler diliyorum.
Bu kayıtta yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.